Efendim şimdi Filiz kardeşim, bu makyözümüz Filiz. Geçen sefer makyajımızı silmiştik. Şimdi de yapıyoruz bakın. Bakın ne kadar dikkat. Buyurun Filiz Hanım.
Teşekkürler. Önce mat kremimizi sürdük.
Evet, önce mat kremimizi sürüyoruz. Benim malum biraz suratım kırmızı ya, kanlı canlı adamım ben ya hani. Şeyde de öyleydi. Yabancı damatta böyle kızarıyordum ya. Onun için bir pat sürüyoruz ki o kızarıklığı alsın diye. Bakın nereden nereye görüyorsunuz değil mi? Şimdi evet, Filiz bunu sürüyor. Şimdi arkasına, bunun arkasına şey yapacağız. Şöyle gelin, şöyle gelin. Bu arada da şu anda size bu videoyu çeken de sevgili asistanım Yasemin İçen. Onun da bugün doğum günü. Hep kutlayalım efendim. Doğum günü kutlu olsun Yasemin.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada da kutladık. Şimdi evet patımız var.
Evet.
Pat kaç numara efendim?
C5.
C5 sürüyoruz efendim.
Studio Fix.
Bakın C5'i şu şekilde bakın tenimize yediriyoruz efendim C5. Şu da biliyorsunuz benim bu taçım ki bu öne girmesin diye şu tacım her zaman var efendim.
Gölge paleti.
Efendim C5'i sürdük. Şimdi The Balm'ın gölge paletiyle gölgemizi veriyoruz.
The Balm'ın gölge paletiyle.
Ver kızım gölgeyi. Ver gölgeyi. Ver gölgeyi. Ver gölgeyi yavrum. Ha, bak gölgemizi de verdik. Geçtik sonra nereye? Anlatalım. Bizi izleyen.
Kaşlarımıza.
Kaşlara, kaşlara.
Ne kaş jölesiyle.
Kaş jölesiyle yapıyoruz. Buyurun efendim kaş jölesiyle kaşlarıma.
Meşhur kaşlar.
Aa, meşhur kaşlar dedi Yasemin İçen bu arada. Çok meşhurmuş kaşlarım, öyle mi?
Evet.
Evet, kaşlarım çok meşhurmuş. Kaşlar yapıldı. Evet, kaşlar bitti. Bıyıklara. Evet, bu arada bıyıklara da yapalım. <laughs> Çok güzel. Bıyıklar da bitti. Şimdi sanıyorum geldim göz altlara.
Gözaltı farımız.
Evet, şimdi gözaltı farıma bakın. Bak dikkat edin, gözaltı farı. Bak, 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 bak şimdi bak.
Sütlü kahve tonuyla.
Sütlü kahve tonuyla bak, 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 bak. Bak, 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 bak. Gözlerim şahtı şahbaz oluyor bak.
Lokal bir biçimde.
Lokal bir biçimde bak, bak, şahtı şahbaz.
Bu kadarcık.
Şimdi bir de bak, bir de burada. Ha evet. Yalnız siz mi sürersiniz hanımlar? Bak ben de sürerim bakın hadi.
Ha, bakın gördünüz mü? İşte böyle. Bitti mi yavrum?
Burnumuza değdik.
Aa, burası evet. Bunu hemen siliyoruz efendim. Bu çok güzel. Şöyle bir şeyle bunu buradan verin efendim.
İsterseniz güzel Bioderma kremim şey kremleri
Tabii, evet şöyle. Evet, bu Bioderma'dan da alacağım reklam paramı. Bunu Bioderma'dan alıyorum reklam. Şimdi sizi arayacağım Bioderma. Evet, şimdi oldu. Ne yapıyoruz? Şimdi saç şeyimi çıkarıyorum. Ondan sonra şöyle bir ellerimle saçımı yapıp kaşlarımla yapıyorum. Efendim ben hazırım. Siz de hazırsanız ben oynuyorum. Siz seyrediyorsunuz. Her pazartesi saat 8'de Fox TV'de.